Evet gençler, sorumuza giriş yapıyoruz. Bu tarz problem tarzı sorularda, ki birinci sorunun tarzına göre farklı gördüğünüz üzere, problem tarzı sorularımızda görseli bir süre inceliyoruz. Burada görsel çok geniş kapsamlı olmadığı için 2-3 saniye görseli inceledikten sonra soruya giriş yapacağız. Tabii görselin boyutuna ve kapsamlı olmasına bağlı olarak bu süreyi arttırabilirsiniz ama görseli mutlaka detaylı olarak inceledikten sonra soruya giriş yapıyoruz. Başlıyoruz soruya. Yukarıdaki şekilde K, L, M, N ve P şehirleri ile bu şehirler arasındaki yolların uzunlukları verilmiştir. Şekildeki yolu kullanarak K şehrinden P şehrine doğru hareket eden iki otobüsten biri her 100 kilometrede, altın çiziyorum, diğeri ise her 120 kilometrede bir mola vermektedir. Aslında buraya kadar geldiğimizde çok fazla soru tarzı çözen öğrencilerimiz konuyu çoktan belirledi bile. Devam ediyorum. Bir süre sonra her iki otobüs bu yol üzerinde bulunan aynı dinlenme tesisinde mola vermiştir. Yani aynı anda mola verdiklerini söylüyor. Buna göre bu dinlenme tesisi aşağıda verilen hangi iki şehir arasındadır? Biliyorsunuz bir önceki soruda bahsetmiştim. Soruyu çözerken sorunun konusunu belirlemek çok önemli. Şimdi soru tarzını çok fazla gören, çözen öğrencilerimiz sorunun tarzını, konusunu çoktan belirlediler bile. Ortada iki tane otobüs var. Biri 100 kilometrede bir, biri 120 kilometrede bir mola veriyor ve aynı anda mola verdikleri yeri soruyor sorumuz. Konumuz geliyor. Konumuz nedir? Çarpanlar ve katlar konusunun alt başlığı olan ekok. Gördüğünüz gibi sorunun konusunu belirledik. Ekok tarzı bir soru için bakarsak bu soruya, sorumuz aslında orta düzey bir soru diyebiliriz. 100 kilometrede ve 120 kilometrede mola veren her iki otobüs için aynı anda mola verdiği kilometreyi bulmak için 120 ve 100 sayıları arasında ne yapıyoruz? Ekok yapıyoruz. Peki ekok nasıl bulunuyordu? Hemen ondan bahsedelim. İki sayının ekokunu bulurken asal çarpan algoritması yardımıyla her iki sayıyı da bölerek 1'e getirene kadar devam ediyoruz. Yanına çıkan sayıların hepsini çarpın benim için ekoktu. Başlayalım en küçük asal sayımızdan. Bölmeye başladık. 100 2'ye bölündü 50, 122'ye bölündü 60. 2 ile bölünmeye devam ettiği yere kadar gidiyoruz. Gördüğünüz gibi bazı sayılar bölünmeyecek. 25 2'ye bölünmediği için aynı kaldı. 32'ye bölündü 15 oldu. Şu an 2 ile işim bitti. Hangi sayıya geçiyorum? 3'e. Sırasıyla gidersek hata yapmamızı engelleyebilir. Ama tabii ki seviye olarak daha üst düzeyde öğrencilerimiz bölünen sayıları direkt görerek de hareket edebilir. Bundan kastım nedir? 120 ve 100'ün mesela aynı anda ortak bölündüğü ilk sayı 20 mesela. 20'ye bölerek şu sayıları görüp devam da edebilir öğrenci. Bu tamamen öğrencinin soruyu çözme hızına, soruyu anlamasına bağlı. Devam ediyorum. 25 yine bölünmediği için sadece 15 bölündüğü için devam ediyorum. 3'te de işim bitti. Getirdim. Bir tanesi 1 oldu. Diğerini devam ettiriyorum. Bu da 1 oldu ve yanda sayılarımız çıktı. Bu sayıların çarpımı benim için 120 ve 100'ün ekoku olmuş oluyor. Yani ilk katları. Buradan da sayıyı çarptığımızda 600 çıkıyor. Yani bu iki araç ilk olarak 600. kilometrede aynı anda mola vermiş oluyorlar. Bundan sonraki süreçte yapacağım şey mola yerlerine gelebilmek için burada bulunan noktaların kaçar kilometrelerde olduğu. Gördüğünüz gibi K'dan L'ye 150 kilometremi gittim. Daha sonra üzerine 270 kilometre daha gittim. Ve burası 420 kilometre oldu. Yani M'ye gelene kadar 420 kilometre gitmiş oldular. Devam ettiğimde N'ye kadar 250 kilometreyi de eklersem 670, yani yolu tamamlayan bir kişi benim için 810 kilometre gitmiş oldu. Ama bize 600. kilometre lazım. 600. kilometre nerededir? Gördüğünüz gibi şurada bir yerdeki bana zaten bu noktayı soruyordu. Gördüğünüz gibi N ve M arasında bir yerde birlikte aynı anda mola vermiş oldular. Dediğim gibi bu sorunun düzeyi orta bir düzey. Hatta konuya hakim olanlar için orta kolay gruba giriyor sorumuz. LGS'de gelme ihtimali yine %50'lerde, %60'larda olan bir soru tarzı. Soruyla ilgili ekstra yapacağım bir açıklama olmamakla birlikte hızlı olmak adına dediğim gibi daha büyük bölünen sayılarla bölmeye devam edip ekoku daha kısa sürede görebilirsiniz. Şimdi 3 numaralı sorumuzla devam ediyoruz.